Ben Ofluyum. Efendi Hazretlerimizin yan köylüsüyüm. Yavan'danım aynı zamanda. Ama 50 senedir Samsun'dayız. Memlekete gidip geliyoruz. Hatta Efendi Hazretlerimizin annesinin görmüş olduğu rüyayı benim babamın babaannesi anlatırdı büyüklerimize. Gönlüme işte göğsüme bir ay düştü şeklinde. Ta oradan biliyoruz, eskiden biliyoruz bunu. Onun için Oflu olmamız hasebiyle hamsi balığı gibi Efendi Hazretleri bizi yakaladı. Nasıl oldu? Tabii Efendi Hazretlerimizi biliyorduk. Babamız biliyordu, dedelerimiz biliyorlardı, seviyorlardı. Hatta amcam Hacı Dursun Efendi'den okudu, icazet aldı. Fakat Samsun'da tanışmamız, ilk onu görmemiz mümkün oldu. Samsun'da görüştüğümüz zaman Efendi Hazretlerimiz hemen bunu İstanbul'a yolla dedi. Tabii ilk önce bizim ablamız, ilk önce hoca oldu. 8-9 yaşlarında hoca oldu, geldi. Tabii babama köyde ilk önce ya televizyon ya ben diyerek babamı bir ağlattı. Televizyonu kaldırarak çocuğunu içeri aldı. Sonra biz işte Samsun'da Efendi Hazretlerimiz gelince Efendi Hazretlerimiz bunu bize yolla dedi. Biz tabii orada İstanbul Üsküdar İmam Hatip parasız yatılıyı kazanmıştık. Oraya gittik. Efendi Hazretlerimize sorduk babamla beraber. Babam dedi ki ilk önce Kur'an kursuna ver, medreseye ver. Medresede yer bulamadık. Bu sefer döndük, Efendi Hazretlerimiz ne yapayım? Git oraya yatır dedi. Gittik oraya, kayıtları yaptırdık ama benim gönlüm yani şeyden yana, medreseden yana. Tekrar geldik, Efendi Hazretlerimiz tekrar sorduk. Kapıda, İsmail Ağa'nın kapısında karşılaştık. Efendi Hazretleri böyle böyle şey yaptım. Ben senin yerinde olsam onu evde bomboş saklarım, oraya göndermem dedi. Ondan sonra götür dedi, Samsun'da hafızlığını yapsın, Arapça okumaya buraya gelsin dedi ama benim içim cız etti. Niçin tekrar geri döneceğim? Neyse götürdü beni babam. Kur'an kursuna, bir medrese Kur'an kursuna yerleştirdi. Fakat orada ceket var, kravat var, pantolon var. Benim hiç hoşuma gitmedi tabii. Ara sıra kaçıyorum, babam yine getiriyor beni. Ara sıra kaçıyorum. Baktım bu şekilde olmayacak. Bir gün yine kaçacağım dedim. Arkadaşlar dediler ki kaçamazsın, işte seni tutarız, şudur budur. Ben de 3. kattan atlamaya güya cesaret ettim böyle falan. En son bıraktılar beni. Terlikler ayağımda, Kur'an kolumun altında otogara kaçtım. Samsun otogara. Polisler yakaladı beni bu sefer. Ondan sonra babamı çağırdılar. Bu çocuk dedi İstanbul'a gitmek istiyor. Mahmud Efendi Hazretleri'nin cübbe şalvar giymek istiyor. Bunu gönder bari dedi. Bu nedir bu falan. En son babam tekrar gönderdi beni. Elhamdülillah. Bir medrese, İhlas Medresesi vardı o zaman. Allah rahmet eylesin Musa amcanın kursu. Orada Vedat hocalar vardı. Şu anda Allah kurtarsın, halas eylesin, hapishanede olan işte Yusuf hocamız vardı. Ondan sonra Şaban Efendi'nin diğer talebeleri Musa Şirin Hoca vardı. Onlar vardı. Ve daha büyüklerimiz vardı. Şaban Efendi'nin derslerine gidip geliyorlardı. Biz de orada hafızlığa başladık. Sonra medrese işte şeye Arapçaya başladık falan. Orada bayağı bir 9 seneye kadar burada Efendi Hazretlerimizin tedrisatında şey yaptık. Yani şunu demek istiyorum. Efendi Hazretleri'ni gördüğüm gibi artık ben cübbe giyeceğim, şalvar giyeceğim, sarık takacağım diye yani o kravatlı medreseden, Kur'an kursundan kaçmak zorunda kaldım. Böyle bir anım oldu yani.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık bu arada tabii.
Bir şeyimi anlatayım. Efendi Hazretlerimiz talebelere ve sohbetlere çok ehemmiyet veren bir insan. Ben talebeyim, burada okuyorum. Samsun'a gitmek için izin almaya gideceğim. Fakat ilk önce biletimi alıyorum. Efendi Hazretleri illa izin versin bana diye. Efendi Hazretleri'ne gittikten sonra Efendi Hazretleri biletimi aldım. Samsun'a gidebilir miyim? Efendi Hazretleri yatsıdan sonra sohbeti dinle öyle git. Ben de bakıyorum yatsıdan sonra sohbeti dinlesem mutlaka otobüsü kaçıracağım. Mutlaka kaçıracağım. O zaman Topkapı'dan kalkıyordu otobüsler. Bu sefer neyse Efendi Hazretleri öyle dediyse gideceğiz yani sohbet dinleyeceğiz. Sohbeti dinliyorum ama hiç şeyim yok. İlla ki kaçmıştır diye düşünüyorum. Neyse başka bir otobüs bulurum diye otogara gidince sanki beni bekliyorlar. Bu kaç sefer oldu. Ha sen mi geldin diyorlar. Otobüse biniyoruz, çavrav rav rav çalıştırıyor. <laughs> Hadi bakalım yola. Bu kaç kere oldu yani.